Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün araçtayım, yoldayım. Canlı yayınımızı yolda yapalım istedim ben de. Çünkü müsait olamıyoruz canlı yayın için. Ses görüntü nasıl? Önce bir ses görüntüyü bir teyit edelim. Sesimiz anlaşılıyor ise hem yolumuza devam edelim hem canlı yayınımıza devam edelim arkadaşlar. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Bir e, teyit edelim. Olmazsa bir yerde duralım arkadaşlar. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Ses görüntü. Olmazsa şuradan şuradan aşağıda bir yerde duralım arkadaşlar. Çünkü belki hani ses de anlaşılmamazlık olabilir. Bu yüzden bir yere park edelim. Hem de yolda rahat bir yol yapalım arkadaşlar. Seyit Çınar aleykümselam. Herkese hoş geldiniz dilerim. Şöyle Avanos'ta güzel bir yere park edelim arkadaşlar. Herkese hoş geldiniz dilerim. Şöyle güzel bir yerde de o zaman canlı yayınımızı tamamlayalım. Yolculuğa öyle devam edelim. Herkese hoş geldiniz, hoş geldiniz diyelim. Sağlık sıhhatler versin sizlere de. Arkadaşlar biz ne dedik? E, Durdo otuzları görecek dedik. Daha da görecek ama tabii ki Durdo'nun satış yerini, asli satış yerini WhatsApp grubunda vereceğim. Durdo'ya devam. Durdo'nun yükselişi devam edecek. Tahtacısının hareketlenmesi tahtacıya bağlıydı. Yani bu tahtacı artık hareketliliği buralarda bırakacağı kanaatinde değilim. Ve de inşallah WhatsApp grubuma üye olanlar Durdo'nun satış yerini WhatsApp grubunda vereceğim. on birlerden alın dedik, on ikilerden alın dedik, yükselirken yine alın dedik. on üç on dörtlerden yine alın dedik ve Durdo bugün yine güzel kapatacak. Bakın sıkıntı yok ama satış yerlerini WhatsApp grubunda vereceğim. Bu yüzden e, WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. Değerli kardeşler, link bugün hareketlendi. Sabah WhatsApp grubunda da vermiştim aylık olarak ama E, binleri görecek link arkadaşlar. Biraz sabırlı olursanız tabii ki orta vadede bu. Canlı yayında bahsettiğimiz hisseler orta vadede. Sabah verdiklerimiz e, Silver'ı vermiştik. Silver'ı dün yirmi birlerden vermiştik. Bugün yirmi üçlerde. Silver'ı söyleyeyim, yirmi beşlere yakın satabilirsiniz. yirmi beşleri görünce de Silver'ı satabilirsiniz değerli kardeşlerim. Bu yüzden e, hani Silver'ı buradan vermiş olalım ama Durdo'nun satış yerini kesinlikle WhatsApp grubumuzdan vereceğiz. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir değerli kardeşlerim. E, herkesi inşallah WhatsApp grubuma da bekliyorum. Hem hafta içerisinde verdiğimiz hisselerden faydalanmış olursunuz hem de e, sizler de e, elinizdeki portföye baktırmak isterseniz de e, WhatsApp grubumuza bekliyoruz. Burası Kızılırmak, Avanos. Ben e, Nevşehir tarafından geliyorum. E, bugün bayağı, bayağı işlerim vardı. Bu yüzden e, burada durdum ırmak kenarında. Canlı yayını burada yapayım diyorum. Hatta yol boyu yapayım istedim ama trafikten e, yapamayız diye burada yaptık. Siirt'e selamlar Onurcan. Onurcan aleykümselam. İyi günler hocam. Tüpraş alış yüz altmış ikiden bozalım mı demiş. Temettüsünü aldıktan sonra bozabilirsiniz dedik. Yani temettüsü bugün müydü? yirmi altısındaydı sanırım. Temettüsünü aldıktan sonra e, yani uzun vade e, Tüpraş beklenir, onu söyleyeyim. Tüpraş uzun vade beklenir. Hiç korkmayın değerli kardeşlerim. Yani Tüpraş beklenecek güzel bir hisse, onu da sizlere söyleyeyim. Uzun vade hissesi isteyenlere Tüpraş uzun vade hissesi olarak e, öngörebiliriz. Bizim Yadigar Toros'umuz da burada arkadaşlar. Şöyle size Avanos'un bir köşesinden e, Muhammed Karakaş WhatsApp grubumda vereceğim satış yerini. Durdo'nun satış yerini WhatsApp grubumda vereceğim. Yani WhatsApp grubu üye olanlara vereceğim diyeyim. E, sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir WhatsApp grubuma üye olmak isteyen arkadaşlar da e, açıklamalar kısmındaki WhatsApp numaramdan yazabilirler. Durdo'nun satış yerini WhatsApp grubumda vereceğim. Onu da söyleyeyim. E, Tuğçelik'i artık satabilirsiniz. Yani biz dokuzlardan alın dedik. on ikiler satış yerleriydi. Kısa vade için verdik biz. Ama hadi sizlere de buradan kısa vadede satışını söyleyeyim. on iki, on üç, on, on, bugünküden satabilirsiniz. Tuğçelik'i arkadaşlar dokuzlardan alın, on iki buçuklardan satacak demiştik. Aynen satabilirsiniz. Sallanan köprü nerede demiş? Sallanan köprü ileride. Bak şu bura ırmağın başlangıcı. İleride sallanan köprü. Buradan gözükmez ağaçlardan dolayı. Görünse iyiydi. Bakalım şuradan görünürse sallanan köprü de zannetmiyorum ileride. Avonun sallanan köprü. Yani buradan imkan yok. Ağaçlar var. Ee, şöyle bir gör-, görünecek bir yer bulabilseydik sizlere buradan sallanan köprüyü de gösterirdik. Bakın ırmağın debisi fazla arkadaşlar. Yani öyle ilerliyor gibi ama tabanlara indikçe daha da hızlanır. Ee, Mersin'den selamlar demiş Mehmet Yılmaz. Mersin'e selamlar. Bakın aileler orada oturup dinleniyor.
Ee, şuradan bir sallanan köprüyü görebilmek mümkün mü? Hayır. Bayağı ileride sallanan köprü. Ee, daha önce sallanan köprüde de zaten canlı yayınlar yapmıştık arkadaşlar. Önemli olan bizim burada borsa üzerindeki sohbetimiz. Görüntüleri sizlerle ben çevreyi gösteriyorum ama beğenilere de basalım. Kanalımıza da bir abone olalım arkadaşlar. Lütfen herkes kanalımıza abone olsun. Fikret Çakır selamlar. Flab'ı on altı ve üzeri satacağız. Muhammed Karakış WhatsApp grubuna bekliyorum bakın. Hacı Tolay Adana'ya selamlar. Adana'dan bizi izleyen herkese de buradan e, selamlar olsun inşallah. E, ülkemizin güzel şehri Adana'ya da selamlar olsun İnşallah. Her gün yine canlı yayınımıza devam ediyoruz tabii. Hani ben aslında Nevşehir'den ilerliyordum. Avanos'ta burada yapmayı düşünmüyordum canlı yayını. Yol boyu yapabiliriz demiştik ama yani araç içerisinde trafiğe de dikkat etmek gerekiyor. Bu yüzden canlı yayınları trafikteyken yapmak istemedim. Burada güzel bir ırmak kenarında yapmak istedim İnşallah. Yasin Aslan abi nakitteyiz beklerim demiş. Yasin Arslan WhatsApp grubuma üye ol. Güzel hisselere yönelelim. Güzel hisseleri toparlayalım. WhatsApp grubum bak açıklamalar kısmında Yasin Aslan sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. İsmail Dikili, İsmail Tekin Dikili'den selamlar demiş. İzmir Dikili'ye selamlar arkadaşlar. Bizi Dikili'den izleyen herkese de selamlar olsun. İzmir'in güzel ilçesi, sakin ilçesi Dikili'ye selamlar olsun buradan arkadaşlar. Mersin'e tekrardan selamlar Mehmet Yılmaz. Ee, Durdo'nun satış yerlerini WhatsApp grubu üyelerime vereceğim. WhatsApp grubu üyelerime de bir ayrıcalık olsun satış yerlerine. Bu yüzden WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler yazabilirler arkadaşlar. Ee, ben canlı yayının sonrası veya gün içerisinde hani yazarsanız ben sizlere dönüş yaparım. Ee, WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler hem üye olup hafta içerisinde verdiğim hisselerden hem hisselerin satış yerlerinden hem de elinizdeki portföye baktırmak isteyenlere elimizden geldiği müddetçe WhatsApp grubu üyelerimize yardımcı olmaya çalışacağız değerli kardeşlerim. Sevemeden çok yani İsmail Tekin uzun vadeli olarak bekleyebilirsin. Beğenilere basalım arkadaşlar. Herkes bir lütfen. Şu an yüz üzerinde canlı yayında yüz beş kişi var şu an için. yüz kişi hemen bir beğenilere basalım değerli kardeşlerim. Kanalımız Borsa kanalı. Sizlere hisseler e, tabii ki şunu da belirtelim. S P K'nın uyarısını yapalım. Kanalımızda kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz arkadaşlar. Verdiğimiz hisseleri kesinlikle takip amaçlı hisseler. Bu yüzden takip amaçlı verdiğimiz hisseleri e, sizlere elimizden geldiği müddetçe buradan bilgilendirmek amaçlı e, paylaşıyoruz. Sizler de tabii verdiğimiz hisseleri analiz edin. Bakın illa ki hani e, takılıp kalmayın. E, borsanın yükseleceği bu dönem içerisinde e, güzel hisseleri toplamak, borsada kazanmak için yapılacak en iyi adımlardan birisidir. Tabii ki biliyoruz ki hani elinde nakit olmayanlar olabilir ama elinde nakit olanlar, hele hele şu dönemde e, elinde nakit bulunduranlar mümkün mertebe diplerden, buralardan güzel e, hisseleri toplamaları en güzeli, borsada kazanabilmenin en güzelini e, her alım fırsatını değerlendirmektir.
Bin taşı verdi tavan demiş. Ee, evet, bin, bin taşı tavan ama dikkat edin, bin taşı da tavandan yakalanmayın değerli kardeşlerim. Ee, borsacı dede verdi diye bin taşı illa sürekli tavan gidecek diye bir durum yok. Dikkat edin, tavandan da yakalanmayın değerli kardeşlerim. Yani dikkat edin, e, bin taş bugün yarın da tavan yaparsa kesinlikle tavanlardan falan almayın. Batı Söke bugün tavan açtı. Ama ben Batı Söke'nin orta vade için olumlu olduğunu öngörüyorum arkadaşlar. Beğenilere basalım arkadaşlar. Herkesi beğenilere bassınlar. Kanalımıza abone olmak isteyenler de bir zahmet e, abone ol butonundan kanalımıza abone olabilirler. Sizlere böyle Kızılırmak kenarından güzel bir yirmi altı Eylül canlı yayını yapıyoruz arkadaşlar. Bu canlı yayını fazla uzun tutamayacağım arkadaşlar. E, malum zaten yoldaydım. Hani durdum, canlı yayını yaptım. E, on beş dakikalık yapmayı düşünüyordum. Ya, İnşallah on beş dakikalık yayında yapacağım. E, sonradan tabii yine her günkü canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Hisselere devam edeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Bintaş bugün tavan. Yarın da tavan olursa yukarılardan yakalanmayın Bintaş'a. E, onu da söyleyeyim. E, hele bu halka arzlara bilhassa dikkat edin. Gündoğdu'da yaşadığınız gibi hani, e, hani yukarılara çıkmış hisselere yukarıdan yakalanmamaya gayret edin. Peker gayrimenkul bizi bitirdi demiş Emrah Dumlu. Yani otuzlara kadar yükselmiş bir hisseyi, şişmiş hisseyi keşke almasaydın. Ben o dönemlerde de dedim. Ben Peker gayrimenkul iki sene önce bir T L'lerden vermiştim. otuz T L'lere çıkmış bir hisseyi e, almamanız gerekirdi. Bazen soruyorlar hocam biz e, Peker gayrimenkulde e, yukarıdan aldık on beşlerini. Yani otuzlar bir T L'den otuzlara çıkmış bir hisseye de dikkat etmeniz gerekirdi. Bazen de doğru hisseleri aldığınız gibi yanlış hisselere de yakalanmamanız gerekir, yakalanmamız gerek, yakalanmamanız gerekir arkadaşlar. Yani şişmiş hisselere fazla bulaşmamanızı tavsiye ederim değerli arkadaşlarım. Bugün canlı yayınımı Avanos'tan yaptım. Yine e, Kızılırmak kenarından yaptım. Böyle gölgelik bir ortalık e, canlı yayından yaptım arkadaşlar.
Ee, ben tekrar yola çıkacağım. Aracımız bizi bekliyor. Aracım beni bekliyor yola çıkmak için. İnşallah canlı yayın yapmak için durdum burada. Canlı yayınımı yaptıktan sonra da aracımızdan tekrar yola çıkacağım. Ee, görüşmek üzere dileyelim. Bir sonraki canlı yayınımda inşallah görüşmek üzere. Betül Aras selamlar. İzmir Bayraklı'ya selamlar olsun. Bizi nereden izliyorsanız her yere de selamlar olsun. Evet arkadaşlar. Biz e, Toros'la yolumuza devam edeceğiz. Daha yolumuz var. İnşallah görüşmek üzere. Bu canlı yayınımın da e, yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Beni her nereden izliyorsanız, hangi il ilçede izliyorsanız her yere bir selamlar olsun arkadaşlar. Yani o senin Betül Aras demiş ki neden canlı yayın bildirimi gelmiyor demiş. Bildirimleri açtıktan sonra bilmiyorum, bazen öyle diyorlar ama e, bildirimleri bir kapat, yani bildirimlerden bir çık tekrar gir, yenile e, Betül Aras. Çünkü gelmesi lazım. Sizinle ilgisi yok yani şeyin e, ne diyeyim, bildirimlerin gelmemesinin. O sizin e, hani YouTube'la veya telefonla ilgilidir. Bursa'dan selamlar demiş. Bursa'ya selamlar Muhammed Karakaş. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bakın buralarda da piknik yapıyorlar. Irmak kenarında piknik yapıyorlar. Ee, hani Avanos'a gelirseniz de piknik yapılacak güzel yerler var. Bakın buralarda adam sandalyesini atmış. Elazığ'a selamlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.